Haberler.com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere yılda bir kere gerçekleşen çok özel bir kavuşumla ilgili bilgi vermek için kısa bir video çekelim dedik. Herkesi haberdar edelim. En azından bu geçtiğimiz zor süreçlerde bütüne bir katkı sağlayalım istedik. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de geçen tek bir sabit yıldız vardır. Necm suresinin 9. ve 49. ayetlerinde geçer ve Şira yıldızının Rabbi de odur der. Bu yıldız Sirius adı veriliyor Latince kökenli ve Batı kökenli ismiyle. Yılda bir kere güneşle tam bir kavuşum haline geliyor. Astrolojiye göre biz bunun kaderin yazıldığı anlar olduğunu düşünüyoruz. Sebebi de bunun Kur'an-ı Kerim'de geçen tek sabit yıldız olmasından kaynaklanıyor. Bu yıl bu kavuşumun etkileri 5 Temmuz'da öğle saatlerinde başlıyor, 12.55 gibi başlıyor. 6 Temmuz'da ise öğlen saatlerinde maksimum düzeye ulaşıyor etkisi. Bu etki 5 Temmuz'da saat 12.55 itibarıyla başlıyor. En güçlü olduğu anlar ise 6 Temmuz günü 13.40 ile 14.28 arası tam kavuşumun gerçekleştiği maksimum etkinin oluştuğu zaman dilimi. Bitme süresi ise 7 Temmuz'da saat 15.13'te bu kavuşum sona eriyor. Dolayısıyla bu süreç içerisinde 5, 6 ve 7 Temmuz içinde birçok hayır işi yapmanızı tavsiye ediyorum. Bol bol dua etmenizi tavsiye ediyorum. Güzel niyetlere odaklanın, pozitif şeylere odaklanın. Negatif fikirleri aklınıza geldiği zaman hemen onları gönderin, onların yerine pozitif düşüncelere geçin. Özellikle de tam kavuşumun olduğu 6 Temmuz'u çok güzel bir şekilde değerlendirmenizi öneriyorum. Herhangi bir konuyla ilgili harekete geçecekseniz, yeni bir adım atacaksanız, önemli bir konuşma yapacaksanız, önemli bir görüşme yapacaksanız randevularınızı bu saat dilimlerine ayarlayabilirsiniz. Kendiniz yapmanız gereken şeyleri de bu saatlerde yapabilirsiniz. Bol dua, insanlara yardım, hayvanlara yardım unutmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videodan daha çok insanın haberdar olması için paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.